Bayraklı Ertuğrul Gazi İmam Hatip Ortaokulu Tanıtım Filmi. Hedefimiz Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna giden yolda dirilişin mimarı olan Ertuğrul Gazi'nin hem liderliği hem de oğlu Osman Bey yol göstericiliğiyle asırlara hükmeden medeniyetin tohumlarını attığı gibi geleceğimizin büyük insanlarına rehberlik etmek, onları en donanımlı şekilde hayata hazırlamaktır. Vizyonumuz, ey müminler, size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanetler Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve peygamberin sünnetidir diyen, peygamberin emanetlerini en güzel şekilde sahiplenen, dini, milli ve evrensel değerleri kavrayan, onlara katkıda bulunan, değişim ve gelişime açık, Atatürk ilkelerine bağlı, laik ve demokratik toplum düzenini benimseyen, kendine güvenen, çevresine saygılı, yaratıcı, özgür, hoşgörülü, sorumluluk sahibi, bilim sanat yolunda bireyler yetiştiren, öğrencisinin sahip olduğu yetenekleri ortaya çıkaran, geliştiren, akademik başarısını yükselten çalışmaları referans gösteren etkin bir kurum olmaktır. Bu doğrultuda oluşan okul kültürümüz ile öğretmen kadromuz sayesinde her yıl biraz daha iyiye ve ileriye devam ediyoruz. Akademik çalışmalar, milli manevi değerler, yabancı dil, bilim ve teknoloji, kültür ve sanat, sportif faaliyetler, sosyal etkinlikler ve farkındalık çalışmalarımız. Akademik çalışmalar. DYK kursları, her ay gerçekleştirdiğimiz deneme sınavları, MEB tarafından sağlanan kaynaklar, soru çözümleri, akıllı tahta desteği, rehberlik servis çalışmaları, motivasyon gezileri. Fen Sosyal ve Anadolu Liselerine, Proje Anadolu İmam Hatip Liselerine, yetenek sınavı ile öğrenci alan liselere gönderdiğimiz mezunlarımız. Milli ve manevi değerler. Mevlid-i Nebi faaliyetleri ve törenlerimiz, Kadim şehirler, mukaddes mekanlar projemiz, Mevlana Haftası etkinliklerimiz, Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma, ezan okuma yarışmalarımız, 40 ayet, 40 hadis etkinliklerimiz, Siyer-i Nebi bilgi yarışmaları, değerler sergilerimiz, askıda projemiz, milli bayram etkinlik ve kutlamaları, yarışmalar, vatan sevgisi ve fiziksel ortam düzenlemeleri.
Dil çalışmaları. eTwinning projesi, Me, My Place, My Life, Erasmus Avrupa Birliği projesi, Arapça tiyatro, Arapça şarkı etkinlik ve yarışmalarına katılım, Ege Bölge Birinciliği. Bilim ve Teknoloji. Uluslararası Teknofest yarışmalarına katılım, İnsansız hava aracı yarışmalarına hazırlanma ve katılım, İnovatif projeler hazırlama, İzmir İmam Hatip Robotik ve Kodlama Günlerine projeler hazırlama. TÜBİTAK Bilim Fuarları ve yarışmalarına katılım, Otomatik Emniyet Kemeri Projesi, Görme Engelliler için Sensörlü Ayakkabı Projesi, Kültür ve Sanat. Görsel sanatlar sergilerimiz, musiki korolarımız, 40 şair, 40 şiir etkinlikleri, halk oyunları ekibimiz, müze gezileri, geleneksel sanatlar üzerine çalışmalar, sportif faaliyetler, futbol, voleybol, bocce takımları, bisiklet günleri, koşu yarışmaları, tekvando alanında başarılarımız, güreş şampiyonumuz, bölgesel turnuva ve yarışmalara katılım, madalya ve kupalar, karate kursuna katılan öğrencilerimiz. Sosyal etkinlikler, farkındalık çalışmaları, zeka oyunları yarışmaları, piknikler, askıda kitap projemiz, Ramazan ayı etkinliklerimiz, okul içi aidiyet duygusunu geliştiren çeşitli faaliyetler ve işbirliği. Askıda kitap projemiz, Özel çocuklar, özel gereksinim sahibi bireyleri anlama yönelik faaliyetler, yardımlaşma ve dayanışma çalışmaları, hayvanları koruma. Köpek bakım evi gezimiz. Mezuniyet törenimiz. Bayraklı Ertuğrul Gazi İmam Hatip Ortaokulu web sayfası, telefonu, Instagram ve YouTube hesabı adresleri.